Arkadaşlar merhaba. Bugün size iki yüz yirmi iki kasalarda yani alışkanlık haline gelen klasik bir arıza olan şu şaft kesmenin farklı versiyonunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sacı şaftı kopardığı için şaft şeyini, e, ısı sacını zedelemiş. Ayrıyeten sıkışıp gördüğünüz gibi dönmez vaziyet alıyor. Bu şekilde. Bu çok tehlikeli arkadaşlar. Ön takımda kalkışlarda ufak bir tıkırtı duyduğunuz esnada yani bunu mutlaka kontrol edin. E, göz ardı edilecek bir arıza değil. Sonuçları gerçekten felaketle sonuçlanabilir. E, yani dikkatli bir şekilde teşhisinizi koyun. Arıza bu şekilde gelmeden önüne geçin. Tabii bunu sökerken viraj demirini sarkıtıyoruz. Ayrıca egzoz donanımını falan da alarak da kendimize bir çalışma ortamı yaratıyoruz. Bununla alakalı olarak da bu şaftın tamirine kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Yenisiyle alın, değiştirin. Yenisi de burada. Göstereyim size. Yenisi de burada arkadaşlar. Tek parça orijinal olarak alın ve takın. Teşekkürler. Videoların devamı için lütfen abone ol kısmına tıklamayı unutmayın arkadaşlar.